Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kırklar Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı Bölümü son sınıf öğrencisi Ömer Kazım Çatalbaş. Bugün sizlerle birlikte görsel programlama dersimizin final sınavının e, son soru, soru beşin ikinci partını çekiyoruz. Birinci partında e, kodların nasıl yazıldığını gördük. E, şimdi ikinci partında da uygulamayı göstereceğim sizlere. Hemen uygulamayı başlatıyorum arkadaşlar. Şöyle soru bir, soru iki, soru üç, soru dört, soru beşteyiz. Ee, ilk olarak buradan e, Date Time Picker'dan zamanı seçmemiz gerekiyor. Ben kendim için yapacağım. Şöyle Mayıs ayı sekiz Mayıs iki bin. Ee, Arna karnı dahil toplam on yedi gün. Ee, şurayı silmişim yanlışlıkla. on yedi gün bir ay yirmi bir yıl yaşamışım. E, burayı ne yaptıysam düzeltemedim. E, burcum da Boğa burcu. Gördüğünüz gibi yirmi bir Nisan yirmi bir Mayıs. Benim de doğum günüm sekiz Mayıs arkadaşlar. E, bu şekilde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler. Görüşmek üzere.